Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Rampage marka Gentle modelinin makro tanıtımını yapacağız. İlk olarak her Rampage üründe bildiğimiz gibi segment destek sitesine girip S M X R seksen beş yazdıktan sonra makromuzu indiriyoruz. Zaten indirme linkini de, e, videonun açıklamalar kısmına atacağım. İndirdikten sonra yazılımımızı açıyoruz. Buradan hemen Light bölümüne gelelim. Bildiğiniz gibi Light bölümünde ışıkları istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. D P I moduna bastığımızda D P I geçişlerinde sadece renk değişimi yapabiliyoruz. Onun haricinde farklı bir renk değişikliği yapmıyor. Tekrardan gelelim. Colorful Light. Bu da rengarenk bir görüntü sağlıyor bize. Ve bilginiz olsun, renk geçişlerini yukarıdaki Light Speed kısmından Slow ya da Fast olarak ayarlayabiliyoruz. Slow yaptığımızda gördüğünüz gibi renkler biraz daha yavaş değişiyor. Fast yaptığımızda renk akışı biraz daha hızlı sağlanıyor. Rainbow'a basalım, yani gökkuşağı. Rainbow'da da gördüğünüz gibi tek tek renkler değişiyor. Bunu da geçelim. Blue Light'a bakalım. Blue Light'ta da gördüğünüz gibi çok şık bir ışıklandırma bizi karşılıyor. Buradan, e, istediğinizi ayarlayıp seçebiliyorsunuz. Ve eğer ışıklardan rahatsız oluyorsanız off konumuna da getirebiliyorsunuz. Şunu da unutmadan belirtelim. L E D ışıkları, e, çok gözünüze alıyorsa buradan, e, full kısmından half'e alıp ışıklandırmayı biraz daha azaltabiliyoruz. Şimdi ise Advanced bölümüne geçelim. Firekey'de Repeat bölümüne, yani, e, atış anahtarı bölümüne tekrarlamada on beş yazıyoruz. En fazla on beşe kadar desteklediği için on beş yazıyoruz ve bu modu etkinleştiriyoruz. Örnek olarak altıncı tuşa Firekey'i atayalım. Şimdi altıncı tuşa bastıktan sonra on beş kere sol klik yapıyor.
Yani tek bir tuşla, e, on beş kere tuş basabiliyorsunuz. Bunları da kapatalım. Tekrardan Advanced bölümüne geçelim. Buradan, e, Moving Speed'e değinelim. E, Moving Speed'de bildiğiniz gibi mouse hızı, yani bunu on bire çektiğimizde D P I gibi mouse daha çok hızlanmış oluyor. Bunu hemen düşürelim tekrardan. Double click speed bildiğiniz gibi çift tıklama hızı ve rolling speed ise scroll tuşu hızı. Yani şu, e, scroll tuşunun, tekerlek tuşunun sayfalar arasında hızlı yu-, aşağı ve yukarı gitmesini sağlıyor. Bunu ne kadar arttırıp azaltırsak buna göre değişiyor. D P I'de yine istediğimiz gibi ayar yapabiliyoruz. Hangi D P I hızında kullanmak istiyorsak ona ayarlayıp kullanabiliyoruz. Ben hepsini iki bin D P I'ye çekiyorum. Benim standart kullanışım iki bin D P I. Buradan, e, en önemli olanlardan biri ise rapor hızı. Özellikle oyuncuların bin hertz'de kullanmasını tavsiye ediyorum. Advanced bölümünde değinmediğimiz yer kalmadı. D P I'de de bilginiz olsun. E, istediğiniz rengi atayıp tamama bastıktan sonra istediğiniz rengi seçebiliyorsunuz bu kısımlara. Burada da anlatmadığımız bir şey kalmadı. Makro bölümüne geçelim. Makro bölümünde ilk olarak yeni bir makro adı oluşturalım. Buraya deneme yazalım ve OK'ye basalım. Buradan No Delay'i seçip Record'a basıyorum. Ve örnek olarak A S'ye basıyorum ve Stop diyorum tekrardan. Stop dedikten sonra önemli nokta şudur. Deneme kısmına, yani oluşturduğumuz makro isminin üzerine sağ tıklayıp Add to Mouse demek. Bunu demezseniz oluşturduğunuz makroyu atayamazsınız. Tekrardan Game Mode'a gelelim. Burada altıncı tuşa atama yapalım. Bir yeni klasör açalım. Sol kliğe bastığımızda gördüğünüz gibi A ve S tuşuna aynı anda basıyor. Burayı geçelim. Tekrardan makro bölümüne gelelim. Şimdi oluşturduğumuz makroyu silelim. Tekrardan yeni bir makro oluşturalım. Buraya da deneme bir yazalım. Şimdi tekrardan Record'a basıp iki kere sol tıka basıyoruz ve stop diyoruz. Buradan, e, left key'e sağ tıklayıp insert'e basalım ve X Y axis front'u işaretleyelim. Buradaki X sağa doğru çeker, Y ise aşağı doğru iner. Bilginiz olsun. Buradaki X'i sıfır yapalım. Y ise üç yapalım. OK'ye basalım. Buradaki left key'lerin hepsini bu şekilde değiştirelim.
Bunu yaptıktan sonra ise tekrardan denemeye gelip Add to Mouse yapıyoruz ve makromuzu yine atıyoruz. altıncı tuşa bastığımızda gördüğünüz gibi aşağıya doğru çekiyor. Ama bilginiz olsun, ben basılı tuttuğum sürece bas özelliği yok. Sadece gördüğünüz gibi bastıkça aşağı yukarı doğru oynatıyor. Buna da yapılabilecek bir şey yok maalesef. Makro tanıtım ayarları bu kadardı. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.